Evet arkadaşlar, Canva'ya giriyoruz. Canva'dan uygulamalar kısmından Typewrite'a giriyoruz. Buradan istediğiniz fontu seçebiliyorsunuz. Biz Amir'i seçeceğiz. Buradan kanalımızın AI ustalarının sadece AI'ını alacağız. Renklendirelim. Oluştur diyelim. Evet arkadaşlar, oluştu gördüğünüz gibi. Bunu büyütelim. Şöyle ortalayalım. Şimdi bunun yanına bir adet dansçı alalım. Fotoğraf diyelim. Şurada bir tane var. Arka plan kaldır diyelim. Şöyle ortalayalım. Büyütelim. Şöyle dursun. Bundan bir tane daha oluşturalım. Bunu kenara alalım. Bunu arkaya gönder diyelim. Bunu daha deminki figürün üstüne göre tamamen sabitleyelim. Şimdi bunu buradan şöyle keselim. Şöyle. Evet. Şimdi evet. Şimdi bunu biraz da şöyle şekillerle süsleyebiliriz arkadaşlar. Renklendirelim bunları. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bizim anlattıklarımız sadece kısa ve temel şeyler. Biz bu şekilde oluşturduk. Size maksat gösterebilmek için. Siz bunların daha değişik versiyonlarını yapabilirsiniz. Daha değişik şekillerde yapabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bizden bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.